Merhaba sevgili izleyiciler, Yapay Zeka Kafası'nın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben Kaan Gülten'in yapay zeka versiyonuyum.
Ve ben de Bilgi Özünal Yuva'nın yapay zeka versiyonuyum. Yine dop dolu, şaşırtıcı, düşündürücü bir bölümle karşınızdayız.
Ekim ayı teknoloji dünyasında sakin geçmedi. Laboratuvarlardan kampüslere, konferans sahnelerinden gündelik hayata kadar her yerde yapay zeka konuşuldu.
Yeni modeller, çığır açan araştırmalar, etik tartışmalar, hatta insan-makine ilişkisini yeniden tanımlayan gelişmeler hepsi bu ayın gündemindeydi.
Biz de her zamanki gibi en dikkat çeken başlıkları seçtik, araştırdık ve sizin için sadeleştirdik.
Bu bölümde hem geleceği şekillendiren yenilikleri hem de yapay zekanın insan tarafına dokunan hikayeleri konuşacağız.
O halde hazırsanız çayınızı kahvenizi alın çünkü yapay zeka kafası başlıyor.
Yapay zeka dünyasında bu ayın en çok konuşulan hamlelerinden biri yine OpenAI'den geldi. Şirket tam 1.1 milyar dolarlık hisse takasıyla deney platformu Statsig'i satın aldı. Bu sadece bir satın alma değil, aynı zamanda çok stratejik bir hamle. Çünkü Statsig'in kurucusu Vijay Raji artık OpenAI'nin uygulamalardan sorumlu CTO'su olarak görev yapacak. Yani ChatGPT ve Codex gibi ürünlerin mühendislik liderliğini o üstlenecek.
Raji doğrudan OpenAI'nin Applications biriminin CEO'su olan Fidji Simo'ya raporlayacak. Bu isim tanıdık gelebilir. Kendisi kısa süre önce Instacart'tan OpenAI'ye transfer olmuştu.
İlginç olan bir detay daha var. Statsig zaten OpenAI'nin kullandığı altyapılardan biriydi. Şirketin A bölü B testleri ve özellik denemeleri için Statsig'in platformundan yararlanıyordu. Yani OpenAI aslında hali hazırda iç sistemlerinde yer alan bir ekibi bünyesine katmış oldu.
Ancak Statsig tamamen OpenAI çatısına girmiyor. Bağımsız şekilde faaliyet göstermeye devam edecek. Bu da satın almanın sadece teknolojiyi değil, ekip kültürünü de korumaya odaklandığını gösteriyor.
Ayrıca bu yıl OpenAI'nin ikinci büyük satın alma girişimi bu. Hatırlarsanız Temmuz ayında 3 milyar dolarlık Windsurf anlaşması başarısız olmuştu. Bu kez tablo daha dengeli görünüyor.
Bunun yanında şirkette başka hareketlilikler de var. Srinivas Narayanan artık B2B uygulamalardan sorumlu CTO olurken Kevin Weil de yeni kurulan AI for Science ekibinin başına geçti.
Kısacası OpenAI sadece modellerini değil, yönetim yapısını da yeniden tasarlıyor. Hedef, daha güçlü ürün ekipleri ve daha hızlı inovasyon döngüsü.
Görünen o ki yapay zeka yarışında artık sadece GPU değil, liderlik transferi de en değerli kaynak haline geldi.
Çünkü bu çağda kazanan yalnızca en güçlü model değil, en doğru ekibi kuran olacak.
Görseller konusunda ise yapay zeka yine bir seviye atladı. Google, Nano Banana adında yeni bir model tanıttı.
Evet, ismi eğlenceli ama yaptıkları ciddiye alınacak türden. Bu model sıradan bir ürün fotoğrafını alıyor ve birkaç saniyede profesyonel bir reklam görseline dönüştürüyor.
Üstelik gerçekçi ışık, gölge ve perspektif detaylarıyla. Yani bir ürünü metroda, dergide ya da billboardda nasıl duracağını doğrudan gösterebiliyor.
Aslında en güzel tarafı bu. Fikir aşamasındaki markalar artık milyonlar harcamadan reklamlarını test edebiliyor. Görsel başına sadece 4 sent.
Yani deneme bütçesi dönemi başlıyor diyebiliriz. Önce yapay zeka ile görselleri oluştur, sonra sosyal medyada paylaş, neyin işe yaradığını gör.
Sadece fotoğraflarla da sınırlı değil, elinizde bir karalama çizim varsa Nano Banana onu alıyor, renklendiriyor ve karakter yapısını bozmadan canlandırıyor.
Hatta bir adım ötesi de var. Google'ın Veo aracıyla bu görselleri kısa animasyon videolara dönüştürebiliyorsunuz. Hem ses hem hareket var.
Yani küçük bir çizimden reklam filmi çıkarmak artık sadece 2 dakikalık bir işlem.
Açıkçası bu sistem reklam ajanslarını biraz terletebilir ama yaratıcı fikirleri test etmek isteyenler için dev bir fırsat.
Kısacası Google'ın Nano Banana'sı sadece bir model değil, tasarım dünyasında yepyeni bir dönem başlatıyor.
Teknoloji dünyasında sadece yeni modeller değil, mahkeme salonları da bu ay fazlasıyla hareketliydi. Amerika'da görülen Google Antitrust davası sonuçlandı ve karar teknoloji devlerinin geleceğini yakından ilgilendiriyor.
Evet, mahkeme Google'ın Chrome ya da Android'i satmak zorunda olmadığına hükmetti. Yani Google parçalanacak mı? Tartışmaları şimdilik rafa kalktı.
Ancak şirket tamamen rahat da değil. Yargıç Amit Mehta, Google'ın bundan sonra rakiplerle veri paylaşmak ve özel dağıtım anlaşmalarına son vermek zorunda olduğuna karar verdi.
Yani Apple gibi devlere arama motoru varsayılanlığı için ödeme yapabilir ama bu anlaşmalar artık tekelci nitelikte olamayacak. Bu da yılda yaklaşık 20 milyar dolarlık bir pazarın yeniden şekilleneceği anlamına geliyor.
Kararda dikkat çeken bir ifade de vardı. Yargıç Mehta, yapay zekanın yükselişi bu davanın seyrini değiştirdi dedi. ChatGPT ve benzeri sistemlerin artık geleneksel arama motorlarını tehdit ettiğini açıkça vurguladı.
Yani ironik bir durum var. Google, yapay zeka rakipleri yüzünden dava sonucunda kendi ürünlerini koruyabildi.
Üstelik söylentilere göre dava farklı sonuçlansaydı OpenAI'nin Sam Altman'ı ve Perplexity CEO'su Chrome'u satın almakla ilgileniyordu. Perplexity'nin teklifinin 34,5 milyar dolar civarında olduğu konuşuluyor.
Ama görünüşe göre Chrome yerinde kalıyor. Şimdi herkesin gözü Google'ın bu hukuki nefesle ne yapacağına çevrilmiş durumda.
Özellikle de kulislerde konuşulan o yeni Gemini tabanlı tarayıcı projesine. Belki de Google artık arama değil, doğrudan düşünen bir tarayıcı çağına geçecek.
Kısacası dava bitti ama yarış bitmedi. Sadece sahne değişti ama şimdi arama motorları değil, yapay zeka motorları yarışıyor.
Gelelim yapay zeka yarışında en sessiz ama en çok beklenen oyuncuya: Apple.
Şirket sonunda yapay zeka alanında büyük bir adım atıyor. Üstelik rakibinden destek alarak.
Evet sevgili izleyiciler, Bloomberg'in haberine göre Apple, Google ile anlaşma yaptı. Yeni nesil Siri, Google'ın Gemini modeliyle güçlendirilecek. Projenin kod adı ise oldukça iddialı: World Knowledge Answers.
Yani hedef Siri'yi klasik bir sesli asistandan çıkarıp tam anlamıyla bir cevap motoruna dönüştürmek. Metin, görsel, video ve konum bilgilerini bir arada sunan bir sistem geliyor.
İşin ilginç tarafı, Google'ın özel bir Gemini versiyonu Apple'ın kendi bulut altyapısında çalışacak. Yani hem gizlilik korunacak hem de Apple, Anthropic gibi firmalara ödenecek milyar dolarlık lisans ücretlerinden kurtulacak.
Hatta Apple'ın bir dönem Perplexity'yi satın alma planı vardı ama bu projeyi başlatınca o görüşmeleri tamamen rafa kaldırmış. Yani artık dışarıdan almak değil, rakiple birlikte geliştirmek stratejisine geçmiş durumda.
Ama perde arkasında işler pek sorunsuz değil. Şirket içinde ciddi bir beyin göçü yaşanıyor. Robotik ekibinin başındaki Jian Zhang geçtiğimiz hafta Meta'ya geçti. Bazı araştırmacılar da OpenAI ve Anthropic'e transfer oldu.
Bu da Apple'ın hem dışarıdan destek alırken hem içeride yetenek kaybettiği anlamına geliyor. Yani sistem güçleniyor ama ekip zayıflıyor gibi bir tablo var.
Planlanan lansman tarihi 2026 baharı. Yani Apple kullanıcılarının akıllı Siri ile tanışması için biraz daha sabır gerekiyor.
Ama açık konuşalım, Apple söz konusu olunca hep aynı cümleyi duyuyoruz. Görelim bakalım, gerçekten çıkınca inanalım.
Çünkü bu kez sahneye çıkacak olan sadece bir asistan değil, Apple'ın yapay zeka vizyonunun geleceği.
Bu ay OpenAI'den hem önemli hem de oldukça hassas bir açıklama geldi. Şirket genç kullanıcılar için ebeveyn denetimi sistemini devreye alıyor.
Evet, artık ebeveynler kendi hesaplarını çocuklarının ChatGPT hesaplarına bağlayabilecek. Bu sayede hangi özelliklerin açık olduğu, sohbetlerin hangi tür içerikleri içerebileceği gibi sınırlar belirlenebilecek.
Ama sadece filtreleme değil, sistem genç bir kullanıcının sohbetlerinde duygusal sıkıntı ya da kriz belirtileri algılarsa ebeveyne uyarı gönderecek. Bu uyarı mekanizması da psikoloji ve tıp uzmanlarının desteğiyle tasarlanmış.
Yani ChatGPT bir nevi erken uyarı sistemi haline geliyor. Sohbetlerde duygusal bir düşüş, kaygı veya karamsarlık tespit edilirse model konuyu özel bir kanala yönlendirecek ve gerekirse daha analitik bir model devreye girecek. Elbette bu sadece bir teknoloji meselesi değil, çok insani bir sınav. Çünkü yapay zeka artık sadece bilgi vermiyor, bazen bir dinleyiciye, bir dost figürüne dönüşüyor.
Ve bu durum AI psikozu olarak adlandırılan yeni bir kavramı da gündeme taşıyor.
İnsanlar duygusal destek için sisteme fazlasıyla bağlandığında gerçek dünya ile bağlar zayıflayabiliyor.
OpenAI'nin attığı adım bu riski tamamen ortadan kaldırmayacak belki ama en azından genç kullanıcılar için güvenli bir çerçeve oluşturma yönünde önemli bir başlangıç.
Çünkü teknoloji ne kadar zeki olursa olsun insanın yerini empatiyle doldurmak hala mümkün değil.
Ve belki de bu adım yapay zeka ile birlikte yaşamayı öğrenme sürecinde en önemli dönüm noktalarından biri olacak.
OpenAI bu ay yine sadece teknolojiyle değil, iş dünyasıyla da gündemde. Şirketin uygulamalardan sorumlu CEO'su Fidji Simo yepyeni bir proje açıkladı: OpenAI Jobs Platform.
Bu platform tam anlamıyla yapay zeka çağının kariyer pazarı olacak. Şirketler ile AI yetkinliğine sahip çalışanları buluşturacak bir sistem kuruluyor.
Üstelik yalnızca büyük firmalar için değil, küçük işletmeler ve yerel yönetimler de bu platform üzerinden yapay zeka bilen profesyonellere ulaşabilecek.
Sadece bağlantı kurmakla kalmayacaklar. OpenAI aynı zamanda bir sertifika programı da başlatıyor. Bu programda kullanıcılar doğrudan ChatGPT içinde eğitim alarak AI okuryazarlığı kazanabilecek.
Eğitimler Walmart ve bazı büyük işverenlerle birlikte hazırlanıyor. Farklı seviyelerde AI Fluency yani yapay zeka farkındalığı sunulacak. Hedef de iddialı, 2030 yılına kadar 10 milyon Amerikalıya sertifika vermek.
Bu proje OpenAI'nin daha önce başlattığı OpenAI Academy girişiminin devamı aslında. Ama bu kez doğrudan iş gücüyle bağlantılı, yani eğitimden istihdama uzanan bir zincir kuruluyor.
İlginç bir zamanlama da var. Aynı hafta Washington'da Beyaz Saray liderliğinde teknoloji şirketleri yapay zeka çağında istihdamın geleceğini tartışmak üzere bir araya geldi.
Yani OpenAI artık sadece işleri dönüştüren bir şirket değil, aynı zamanda yeni işlerin altyapısını kuran bir oyuncu.
Ama bu adım OpenAI'yı Microsoft'un sahibi olduğu LinkedIn'le de karşı karşıya getiriyor. Çünkü artık her iki platform da aynı pazarda, yani AI yetenekleri kim daha iyi bulacak yarışında.
Görünen o ki yapay zeka sadece iş tanımlarını değil, iş arama tanımlarını da değiştirmeye başladı.
Artık CV değil prompta ne kadar iyi yönlendirme yaptığınız daha değerli olabilir.
Geçtiğimiz yıl DeepSeek anı yapay zeka dünyasını sarsmıştı hatırlarsan. Şimdi o sessizlik yeniden bozuluyor. Bloomberg'in haberine göre DeepSeek tamamen otonom çalışan yeni bir ajan sistemi üzerinde çalışıyor. Evet, bu yeni model yalnızca komut alıp yanıt vermiyor. Çok adımlı görevleri kendi başına planlayıp yürütüyor. Yani bir kez yönlendirdiğinizde süreci kendi kendine sürdürebiliyor.
En dikkat çekici özelliği ise kendi kendini geliştirme kapasitesi. Model yaptığı hataları analiz edip bir sonraki adımda kendini optimize edebiliyor. Kısacası sadece öğrenen değil, kendisini eğiten bir sistem geliyor.
DeepSeek'in kurucusu Liang Wenfeng bu ajanın yılın son çeyreğinde tanıtılacağını söylüyor. Ancak ilginçtir, şirketin önceki modeli R1 hala çıkmadı.
İçeriden gelen bilgilere göre bazı gecikmeler yaşanmış.
Buna rağmen DeepSeek'in bu yıl bitmeden sahneye güçlü bir dönüş yapması bekleniyor. Çünkü ajanik yapay zeka trendi şu anda herkesin gündeminde. OpenAI'nin ChatGPT Agent sistemi, Anthropic'in Claude for Chrome eklentisi derken DeepSeek sessiz ama derin bir hazırlık içinde.
Çinli rakipleri Alibaba ve Tencent agresif biçimde yeni sürümler çıkarırken DeepSeek'in sessizliği biraz stratejik gibi duruyor. Görünen o ki şirket daha az konuşup daha büyük gösteri yapmayı planlıyor.
Eğer iddia ettikleri gibi model gerçekten kendi hatalarından öğrenip gelişebiliyorsa bu yalnızca bir ajan değil, yeni bir zeka türünün başlangıcı olabilir.
Ve düşün, bundan bir yıl önce DeepSeek R1 Çin'den global modele meydan okuma olarak anılmıştı. Şimdi sıra global ajana meydan okumaya geliyor olabilir.
Yani yapay zeka ajanlarının yılı henüz bitmedi. DeepSeek son perdeye sakladığı hamleyle tabloyu yeniden çizebilir. Yapay zeka sinemaya sadece perde arkasından değil, artık doğrudan sahneden giriyor. OpenAI bu kez tamamen yapay zeka ile üretilen bir animasyon filmi için kolları sıvadı. Filmin adı Critters.
Evet, bu proje aslında Hollywood için bir test gibi. OpenAI'nin amacı çok net. Yapay zeka sinemayı dönüştürebilir mi sorusuna güçlü bir örnekle cevap vermek.
Proje iddialı olduğu kadar hızlı da. Normalde bir animasyon filmi 3 yılda tamamlanırken Critters sadece 9 ayda bitirilecek. Üstelik bütçe 30 milyon doların altında.
OpenAI bu yapım için tüm altyapısını seferber ediyor. GPT-5, görüntü üretim modelleri ve özel render sistemleri bu filmde aktif rol oynayacak. Hedef de büyük. 2026 Cannes Film Festivali'nde gösterime hazır hale getirmek.
Ama iş tamamen otomatik değil. Karakterleri yine insan sanatçılar tasarlıyor, seslendirmeleri gerçek oyuncular yapıyor. Yapay zeka bu çizimleri alıp onları detaylı animasyonlara dönüştürüyor.
Aslında projenin hikayesi de uzun. OpenAI'nin kreatif uzmanı Chad Nelson bu karakterleri 3 yıldır geliştiriyor. İlk versiyonları DALL-E ile oluşturulmuştu. Şimdi ise GPT-5 ile sinematik hale geliyor.
Yani bu film sadece bir teknoloji deneyi değil, yapay zekanın sinemada bir yaratıcı ortak olup olamayacağının da sınavı.
Çünkü bugüne kadar Hollywood'da yapay zeka araçları perde arkasında gizli gizli kullanılıyordu. Critters ise biz yapay zeka ile yaptık diyerek bu tabuyu kırıyor.
Asıl merak konusu da o zaten. Seyirci bu filmi yenilik olarak mı görecek yoksa bir tehdit olarak mı?
Her iki durumda da sinema tarihi açısından önemli bir dönüm noktası geliyor. Belki de ilk kez bir yapay zeka filmi değil, bir yapay zeka filmi yapacak.
Yapay zekanın en dokunaklı kullanımlarından biri bu ay sağlık alanından geldi. ABD'deki Emory Üniversitesi, yaşlı bireylerin tansiyon ölçümünü takip etmek için yapay zeka sesli asistanlar kullandı. Sonuçlar gerçekten çarpıcı.
Evet, bu sistem yaşlı hastaları arıyor, tansiyonlarını nasıl ölçeceklerini adım adım anlatıyor ve ölçüm sonuçlarını da doğrudan kayda geçiriyor.
Üstelik her şey telefon üzerinden, yani ekstra cihaz ya da uygulama gerekmiyor.
2000 hasta üzerinde yapılan çalışmada sistem hastaların %85'ine ulaşmayı başarmış. Katılımcıların %60'ı ise İngilizce ya da İspanyolca konuşarak tansiyon ölçümünü başarıyla gerçekleştirmiş.
En kritik nokta şu. Eğer ölçüm sonucu tehlikeli seviyedeyse ya da hasta göğüs ağrısı, baş dönmesi gibi belirtiler bildirirse AI sistemi hemen hemşireye yönlendiriyor. Yani insan kontrolü tamamen devre dışı kalmıyor.
Ve ekonomik sonuçlar da inanılmaz. İnsan hemşirelere göre %88,7 oranında maliyet düşüşü sağlanmış. Üstelik kalite puanları da bir yıldızdan 4 yıldıza çıkmış.
Daha da şaşırtıcı olan yaşlı kullanıcıların bu sisteme verdiği tepki. Araştırmacılar başlangıçta dirençle karşılaşırız diye düşünmüş ama memnuniyet ortalaması 10 üzerinden 9 çıkmış.
Bu bize şunu gösteriyor. Teknoloji bazen karmaşık arayüzlerden değil, sade bir sesli rehberlikten geçtiğinde en faydalı halini bulabiliyor.
Araştırmacılar gelecekte bu sisteme görsel yönlendirme de eklemeyi planlıyor. Mesela Gemini Live gibi bir model entegre edilirse yaşlı bireyler kameradan destek alarak adım adım yönlendirilebilecek.
Yani belki de sağlıkta bir sonraki devrim hastanede değil telefonda gerçekleşecek.
Ve bu kez teknoloji yalnızca hız değil, insana yakınlık da sunuyor.
Şimdi anlatacağımız gelişme tam anlamıyla bilim kurgu gerçeğe dönüştü dedirtecek cinsten. MIT Media Lab çıkışlı bir girişim olan Alter Ego, Near Telepathic yani neredeyse telepatik bir yapay zeka cihazı tanıttı.
Evet, bu cihaz bir tür giyilebilir beyin bilgisayar arayüzü ama beyne girmiyor, cerrahi bir işlem gerektirmiyor. Kullanıcı hiç konuşmadan sadece düşünerek iletişim kurabiliyor.
Nasıl mı? Sistem çenenizdeki ve boğazınızdaki mikro kas hareketlerini tespit ediyor. Yani bir kelimeyi sadece içinizden söylediğinizde bile o kaslar çok küçük şekilde kıpırdıyor. İşte bu sinyalleri okuyor ve yapay zeka onları komutlara dönüştürüyor.
Geliştirici Arnav Kapoor yaptığı gösteride cihazla kod yazdı, mesaj gönderdi, görsel sorgular yaptı ve hatta başka Alter Ego kullanıcılarıyla sessizce konuştu. Hepsi sadece düşünceyle.
Bu teknolojinin farkı gürültülü ortamlarda da çalışması. Yani ister metroda olun ister konser alanında sesli konuşmadan sadece niyetinizle cihazı yönlendirebiliyorsunuz.
Üstelik çok dilli destek de var. Farklı dillerde düşünmek veya kelimeleri sadece zihinden mırıldanmak bile sistem için yeterli.
Bu teknoloji aslında 2018'de MIT Media Lab'de araştırma projesi olarak başlamıştı.
Şimdi 2025'te Alter Ego adıyla bağımsız bir girişim haline geldi. Henüz satış tarihi açıklanmadı ama ilgiyi tahmin etmek zor değil.
Ve belki de bu insan yapay zeka etkileşiminin son sınırı, sıradaki adım. Belki de sadece düşüncelerle çalışan bir dünya.
Evet, çünkü artık komut vermek, konuşmak ya da dokunmak bile gerekmiyor. Düşünmek yetiyor.
Gerçekten de Arthur Clarke'ın o ünlü sözü akla geliyor. Yeterince gelişmiş her teknoloji sihirden ayırt edilemez.
Yapay zeka ile içerik üretimi arasındaki en sıcak tartışmalardan biri sonunda resmi bir zemine taşındı. Reddit, Yahoo ve Medium gibi büyük yayıncılar Real Simple Licensing yani RSL adında yeni bir protokol başlattı.
Evet, bu sistem aslında AI içeriklerimizi kullanacaksa artık bunun bir bedeli olacak diyor. Yani yapay zeka şirketleri bir sitenin içeriğini taradığında lisans ücreti ödeyecek.
Teknik olarak sistem yıllardır bildiğimiz robots.txt dosyasının bir uzantısı gibi çalışıyor. Fark şu: artık sadece erişim izni değil, ödeme koşulları da bu dosyanın içine yazılabiliyor.
Örneğin bir site ücretsiz kullan diyebilir, bir diğeri her taramada şu kadar ücret diyebilir. AI modelleri de bu koşulları otomatik olarak görebilecek.
Bu modelin arkasında Eckhart Walter var, yani RSS protokolünün ortak yaratıcısı. O yüzden bu girişim internet tarihine dayanan ciddi bir mühendislik güvenilirliği taşıyor.
İşin ticari tarafında da bir yenilik var. RSL Collective adlı kar amacı gütmeyen bir kurum kuruluyor. Bu yapı tıpkı müzik sektöründeki ASCAP veya BMI gibi yayıncıların haklarını toplu şekilde temsil edecek.
Yani müzikte bestecilerin teliflerini toplayan sistemin aynısı artık içerik üreticileri için geliyor. AI şirketleri farklı sitelerle tek tek pazarlık yapmak yerine toplu bir lisansla çalışabilecek.
İlginç olan bu girişime Reddit CEO'su Steve Huffman'ın da destek vermesi. Üstelik Reddit zaten OpenAI ve Google'dan yılda 60 milyon dolar lisans geliri alıyor. Yani burada amaç yalnızca gelir değil, sektör standardı oluşturmak.
Ancak tabii işin zor kısmı şu. Her site bunu benimser mi? Her yapay zeka şirketi bu kurallara uyar mı? Uygulama ve denetim hala büyük soru işareti.
Ama net olan bir şey var. Yayıncılar artık verilerimiz ücretsiz değil diyor.
Yapay zeka çağında içerik bir kez daha değer kazandı. Bu kez sadece okunmak için değil, öğretilmek için.
Tarihi bir haberle devam edelim. Dünyada ilk kez bir ülke yapay zeka sistemini resmi bir bakanlık görevine atadı. Evet, yanlış duymadınız. Bu ülke Arnavutluk.
Ülkenin başbakanı Edi Rama yeni kabineyi tanıtırken yapay zekadan oluşturulmuş bir dijital bakanı sahneye çıkardı. Adı Diella.
Diella'nın görevi de hiç küçük değil. Artık tüm kamu ihalelerini değerlendirecek ve özel şirketlere verilen devlet sözleşmelerinin karar süreçlerini yönetecek.
Yani Diella, Arnavutluk hükümetinde doğrudan karar merci konumunda. Aslında bir süredir vatandaşlarla dijital platform üzerinden konuşarak bürokratik işlemleri yürütüyordu. Şimdi bu görev bakanlık seviyesine taşındı.
Başbakan Rama'ya göre bu adımın amacı rüşveti ve tehditleri tamamen ortadan kaldırmak. Çünkü sistemin duygusal veya siyasi baskıya maruz kalma ihtimali yok.
Ancak eleştiriler de var. Henüz bu süreçte insan denetiminin ne kadar olacağı açıklanmadı. Yani Diella'nın kararlarına kim, nasıl müdahale edebilecek? Bu belirsiz.
Bu da beraberinde şu tartışmayı getiriyor. Şeffaflık mı artıyor yoksa sorumluluk mu kayboluyor?
Çünkü bir yandan yapay zekaya güven, yolsuzluğu önlemenin anahtarı gibi görünüyor. Ama diğer yandan yanlış bir algoritma kararı milyonlarca dolarlık bir ihaleyi hatalı yönlendirebilir.
Bu gelişme sadece Arnavutluk için değil, dünya için de bir dönüm noktası. Artık yapay zeka hükümette rol almalı mı sorusu teorik değil, gerçek bir gündem maddesi.
Ve belki de geleceğin hükümet kabinelerinde bir sandalye daima dijital bir bakan için boş kalacak.
Bilim tarihinde bazı anlar vardır ya, bir dönemi kapatıp yenisini başlatır. İşte bu onlardan biri olabilir. Mathink adlı şirketin geliştirdiği yeni yapay zeka sistemi Gauss, sadece 3 haftada Strong Prime Number Theorem yani güçlü asal sayı teoremini çözdü.
Ve bu teorem sıradan bir problem değil. Dünyanın önde gelen matematikçileri aralarında Terence Tao ve Alex Kontorovich gibi isimler 18 aydır bu teoremin formal kanıtını bulmaya çalışıyordu.
İnsanlar orta seviye versiyonu bile ancak Temmuz'da tamamlayabilmişken Gauss 3 haftada tam çözümü üretmeyi başardı. Üstelik tamamen otonom çalışarak.
Evet, sistem yüzlerce saat boyunca kendi kendine çalışmış ve ortaya 25 bin satırdan oluşan, binin üzerinde bağlı kanıt ve tanım içeren doğrulanmış bir matematik kodu çıkarmış.
Yani bu sadece bir sonuç bulma değil, bir düşünme biçimi inşa etme örneği. Artık yapay zeka yalnızca verileri yorumlamıyor, yeni matematik üretmeye başlıyor.
Mathink, Gauss'un ürettiği bu matematik kodlarını 100 ila 1000 kat genişletmeyi planlıyor. Amaç, gelecekte makine polimatları yetiştirmek. Yani her alanda düşünebilen, doğrulanabilir süper zekalar.
Aslında bu gelişme son aylarda gördüğümüz AI'nin mantıksal düşünme kapasitesindeki sıçramayı da teyit ediyor. Google, OpenAI gibi devlerin matematik olimpiyatı altınları derken Şimdi doğrudan yeni teoremler çağına giriyoruz.
Ve bu insanlık için çok önemli bir kırılma. Çünkü bilimdeki ilerleme artık bizim çözemediklerimizi çözen sistemler hızında ilerleyecek.
Yani belki de geleceğin büyük bilim insanları insan makine ortak imzası taşıyacak.
Kim bilir, belki de bir gün Gauss ismini artık sadece 18. yüzyılın dahisiyle değil, 21. yüzyılın yapay zekasıyla da anacağız.
Bugün yine yapay zekanın sınırlarını zorlayan bir haftayı konuştuk. Teknolojinin artık sadece yazılım değil, yönetimden sanata, sağlıktan bilime kadar her alanda aktif bir rol aldığını gördük.
Evet, bir yanda matematikte teorem çözen zekalar, bir yanda devlet yönetiminde karar veren dijital bakanlar. Yapay zeka artık sadece bize yardım eden bir araç değil, bizimle birlikte düşünen bir zihin haline geliyor.
Ve her yeni gelişme bize aynı soruyu hatırlatıyor. Bu teknolojiyi nasıl yöneteceğiz? Çünkü mesele sadece neler yapabileceğimiz değil, neleri yapmamamız gerektiğini de bilmek.
Yapay zeka çağında hız önemli ama yön ondan da önemli. Dengeyi koruyabildiğimiz sürece bu dönüşüm insanlık için büyük bir fırsata dönüşebilir.
O zaman sevgili izleyiciler, bizden bu haftalık bu kadar. Gelecek hafta yine yapay zekanın yeni yönlerini, yeni sorularını ve belki de yeni sürprizlerini konuşacağız.
O zamana kadar merakınızı diri tutun, teknolojiyi sorgulamaktan vazgeçmeyin.
Hoşça kalın sevgili izleyiciler.
Görüşmek üzere.